Aslında 200'den fazla kanser çeşidi var, öyle söyleyeyim.
Yaygın çeşitlerinden bahsedelim.
Evet, her doku veya organda kanser oluşabilir. Ama en sık kanserlerden bahsettiğimiz zaman erkeklerde prostat kanseri, akciğer kanseri ve kolorektal kanser dediğimiz kalın bağırsak ve rektum, yani kalın bağırsağın uç kısmının kanseri en yaygın 3 kanser. Bayanlarda yine akciğer kanseri, meme kanseri ve kolorektal kanseri ilk 3 sırada görüyoruz. Ama meme kanseri önemli bayanlar için.
Kolorektal kalın bağırsak dediniz.
Kalın bağırsak ve rektum dediğimiz kalın bağırsağın halk arasında makat bölgesi, yani uç kısma yakın yerine verdiğimiz isim. Hani derler ya her insan kendinin doktorudur diye, biraz kendimizle ilgili uyanık olmamız lazım. Kanser öncesinde çeşitli semptomlar verebilir. Ne gibi semptomlar verebilir? Mesela bir bayan için konuşacak olursak, hani meme kanseri sık görülen bir kanser dedik. Bir bayan 20 yaşından sonra kendi kendine meme muayenesini yapabilmeli. Yani bu konuda bir farkındalığının olması lazım. Memede örnek verecek olursak herhangi bir renk değişikliği olursa ya da ne bileyim ele gelen bir sertlik, meme başında akıntı gibi durumunda bir bayan uyanık olmalı. Aynı şekilde diğer kanserler için bakacak olursak sigara içen bir birey için anormal derecede eğer bir kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleri varsa yine bu konuda uyanık olmak lazım. Yani her kanser bulunduğu doku ve organa göre semptom gösterebilir ama en sık semptomlarına bakacak olursak meme kanseri için işte memede şişlik, ondan sonra akciğer kanseri için nefes darlığı, öksürük, balgam, ağızdan kan gelmesi, kilo kaybı önemli aslında. Çoğu kanser kilo kaybına yol açabiliyor. Anormal bir kilo kaybımız varsa son zamanlarda kendimizi atıyorum 2 ay önce, 3 ay önceye göre daha farklı hissediyorsak, kilo vermiş hissediyorsak uyanık olmamız lazım. Yine vücudumuzda meydana gelen şişliklere karşı uyanık olmamız lazım. Özellikle lenfoma dediğimiz lenf kanserinde koltuk altında, boyunda, bezelerde, halk arasında beze denir, lenf bezlerine şişlikler meydana gelebilir. Yani vücudumuzda anormal bir şişlik, ele gelen sertlik, bunlara karşı uyanık olmalıyız. Dışkılama değişiklikleri çok önemli. Uzun süren bir kabızlığımız varsa, rahat büyük abdestimizi yapamıyorsak bu konuda da dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen bir genel cerraha ya da gastroenteroloğa başvurup kolonoskopi, rektosigmoidoskopi, gaytada gizli kan gibi testlerimizi mutlaka yaptırmamız lazım. Yine büyük abdestten kan gelmesi kabızlıkla beraber, bu da önemli bir uyaran.
Hocam kilo kaybı dediniz. Burada ne kadar bir kilo kaybında başvurmalıyız hekime?
3 ay içerisinde %10'dan fazla bir kilo kaybı varsa bu bizim için bir uyaran olmalı. Yani atıyorum hasta 90 kiloydu, ben son 3 ay içerisinde 10 kilo verdim, 9 kilo verdim, bu önemli.
Ama tabii hiç istemsiz bir şey.
Ama bu istemsiz bir kayıp olacak. Yani ben diyet yapıyordum verdim şeklinde değil. İstemeden verilen bir kayıp. İştahım az, yiyemiyorum, kilo verdim, bu şekilde.
Hocam lenf dediniz. Bu herhangi bir yerinde olabilir mi vücudun?
Lenf bezleri daha çok boyun bölgesinde, koltuk altında, kasıklarda. Bu üç bölgeye çok dikkat etmek lazım. Boyun, koltuk altı ve kasık bölgesi.
Hı hı.
Lenf bezleri daha çok burada. Buradaki şişlikleri her kişi kendisi büyüdüğü zaman eliyle hissedebilir.
Bir de kolon kanseri. Bu tam olarak neresi?
Kolon dediğimiz kalın bağırsak. Bağırsağın ince bağırsaktan sonraki, yani dışkılamadan önceki kısım, öyle söyleyeyim. Bu kanserler daha çok kabızlık, kanama gibi semptomlara yol açabiliyor. Karın ağrısı, kilo kaybı gene yapabilir tabii ki.
Hemoroidle karıştırılabilir mi?
Karıştırılabilir. Bunun için de dediğim gibi bir kanama olduğu zaman bunu hemen hemoroide yormamak lazım. Mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurup muayenemiz olmalıyız. Çünkü hemoroid çok kolay fark edilebilir.
Evet.
Muayeneyle, parmakla muayeneyle ve dıştan bakarak. Eğer hemoroid değilse mutlaka ek testler istemek gerekir.
Herhangi bir şişlik ya da meme oluşumu yoksa.
Evet, o zaman mutlaka kolonoskopi yapmamız gerekir.
Peki. Kanserin evreleri neler ve bu evreler neden önemli?
Kanserin evreleri bizim için önemli. Çünkü kanseri saptadığımız zaman ilk başta hastadan biz şüphelendiğimiz zaman biyopsi alıyoruz. Biyopsiyi genelde genel cerrahlar, gastroenterologlar, göğüs cerrahları, ilgili bölümler alıyorlar. Bize de hasta patoloji sonucuyla başvuruyor. Biyopsi patologlar tarafından değerlendiriliyor ve ortaya bir rapor sunuluyor. Buna biz patoloji raporu diyoruz. Biyopsi sonucu ortaya çıkan rapor. Burada hastanın kanser olup olmadığı ortaya çıkıyor. Kanser dediğimiz zaman tümör, kötü huylu lezyonlara biz kanser diyoruz. Kanserin tanısı konulduktan sonra hastanın evresinin belirlenmesi lazım. Bunun için de çeşitli yöntemler var. PET-BT dediğimiz tarama yöntemi, tomografiler, bilgisayarlı tomografiler, ultrason ya da işte kemik sintigrafisi dediğimiz kemik tarama yöntemleri gibi çeşitli yöntemleri evreleme yaparken kullanıyoruz. Kanserin evresi şunun için önemli. Kanserler genel olarak konuşursam eğer 4 evreden oluşuyor. Evre 1, 2, 3 ve 4. 4. evre metastaz dediğimiz bulunduğu doku ve organdan uzak yerlere sıçradığı anlamına geliyor. Biz bunlara kanserde 4. evre diyoruz. Ama 1. ve 2. evre ise erken evre. Erken evre çoğu kanser cerrahi ile tedavi olabiliyor. Ama hasta 4. evreye geçmişse, yani uzak organ metastazı varsa, genellikle bu evrelerde çoğunda, hani istisnalar var tabii ki o işin teknik kısmı ama Cerrahi şansımız olmuyor. Bu durumda hastaya kemoterapi, immünoterapi ya da akıllı ilaç gibi tedavileri sunuyoruz hastanın evresine göre. Erken evrede yakalamak bizim hastalığı yenme şansımızı, kurtulma şansımızı arttırıyor. Bu nedenle olabildiğince biz birinci ve ikinci evrede yakalamak istiyoruz. Bunun için de tarama yöntemleri çok önemli ya da erken semptomumuz oluştuğu zaman doktora erken başvurmak çok önemli.